Özellikle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bir sembol aracımız daha geldi BODYKİT olayına. Yan marşpiyellerini taktık, spoilerimizi taktık, ön tampon ekimizi, arka tampon ekimizi taktık. Araba Kocaeli'den geldi arkadaşımız. Kartepe'den. Burası Pendik, İstanbul. Montajımız bitti. İzolasyonlarımızı yaptık. Ekte her zaman dediğimiz gibi şöyle yaklaştırıyorum. Biz ne yapıyoruz? Eki taktıktan sonra bu izolasyonlarını yapıyoruz. Ki buradan aşağı dökülen sular buradaki biriken mastiği buradan aşağı döküp buradaki mastiği bozmaması için. Bu şekilde izolasyonunu yapıyoruz. Bu şekilde de boyuyoruz ki müşterimize hani görsel olarak düzgün bir güzel bir görüntü sağlasın. Ne oluyor? Bu sefer izolasyon olayı sapasağlam oluyor. Ürünün buraya bastığımız mastik de bozulmuyor. Ne oluyor? Ömür boyu kırmadığı müddetçe, vurmadığı müddetçe tertemiz bu şekilde gidiyor. Aynı şekilde marşpiyellerimize de yaptık. Mastiğimizi çektik bu şekilde. İzolasyonunu yaptık buraların. Ne yaptık? Tekrardan boyayacağız. Ön ekimize de aynı şekilde yaptık böyle. Bunları tekrar kafalarını boyadığımız zaman ne oluyor? Hiçbir şekilde aracımızda ne bozulma oluyor ne de ürünlerde sarkma, düşme hiçbir şekilde meydana gelmiyor. Aracımız sembol.
Hızlı değil ya, yavaş yavaş. Senden öğrendi.
Yarasa spoilerimizi de taktık. Fazla yaklaştırma, bozarsın. Bak, araç sahibini çalıştırıyoruz burada. Gelen müşteri hizmet yapıyor bize.
Kalite olarak 10 numara, işçilik de 10 numara. Burhan Usta'ya selamlar.
Aleykümselam.